Kardelen Tasarım Dünyası'ndan merhabalar. Filistin'e destek olmak için yola çıkan Sumud gemisinden oradaki arkadaşlardan bizden kurdele bileğimize bağlamamızı istemişlerdi. Turkuaz ya da mavinin herhangi bir tonu denizi simgelemek için. Biz de karada bir hareketlilik oluşturmamızı istediler. Kurdeleden ziyade daha kalıcı olması adına bileklik yapmayı düşünüyorum. Sizlere de destek olmak için ben yapılışını göstereceğim. Umarım ufak da olsa bir katkımız, bir faydamız olur. Hadi başlayalım. İpimin numarası yok. Şöyle herhangi bir ip alabilirsiniz. Koton ya da işte merserize falan da olabilir. Tığımın numarası ipimin kalınlığına göre tercih ettim. 1.90. Şu şekilde. Hemen başlıyoruz. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu şekilde bileğimizin ölçüsüne göre zincir çekiyoruz. Zincirimi tamamladım. Kendi bileğime göre ayarladım. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Uçlarına zaten şöyle çıt çıtlar dikeceğiz. Ona göre ayarlarsanız çok iyi olur. Şimdi ipimizi tığımızın üzerine sarıp hemen ikili trabzan yapıyoruz. İki taneden çıkartıyoruz. İki taneden daha çıkartıyoruz. İpimize doluyoruz. İki tane çekiyoruz. Kalan ikisini tek seferde alıyoruz. Yine aynı şekilde iki tane alıyoruz. Sonra ikisini tek seferde çekiyoruz. Bu şekilde olacak. İsterseniz üçlü trabzan yapıp da biraz daha kalınını yapabilirsiniz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonumu tamamladım. Şimdi bir tane düğüm atıp bunu buradan böyle uzatıp çekip koparacağım. Bu ipleri de içine yedireceğim. Hemen arkasına bu kısımlara bu çıt çıtları dikip geliyoruz. Evet arkadaşlar, iki ucuna çıt çıtımı diktim, geldim hemen. Şöyle olacak yani. Bunu buradan geçirip takacağız. Bileğimizde böyle. Üzerine şimdi küçük bir karpuz yapacağım. Ona ekleyeceğim. Tam sembolünü yansıtsın istiyorum ben. İkisi birlikte hoş olur diye düşündüm. Hemen karpuzumuza başlıyoruz. Öncelikle kırmızıyla başlayalım. Karpuzumuzun orta kısmı. Malum karpuz Filistin'in sembolüdür. Evet arkadaşlar, hemen karpuzumuzun orta kısmının yapılışına geçiyoruz. Şöyle doluyoruz ve sihirli halkamızın içine iki tane zincir çekerek başlıyoruz. Sonra hemen yanına geçiyoruz. İki tanesini alıyoruz, iki tanesini alıyoruz. İpimizi tığımıza doluyoruz. İki adet alıyoruz. İki adet yine alıyoruz. Tıpkı bilekliğimizdeki yaptığımız gibi olacak. Şimdi burayı 12 tane sihirli halka içine 12 tane trabzan yapıyoruz ve yuvarlak oluşturuyoruz. Evet. 12 adet sihirli halkamızı yaptık. Şimdi şu ipimizi böyle çekiyoruz. Burayı sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Hemen şu alttaki ipimizi çekiyoruz ve burası büzülüyor bu şekilde. Şimdi burayı hemen bu yandan alıp çıkararak kaydırma işlemi yapıyoruz. Evet. Bilekliğimize göre şimdi ayarlayacağız. Hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Alttaki ipimizi de böyle içeriden yedirerek gideceğiz. 2 adet zincir çekiyoruz. Hemen zincir çektiğimiz sıranın dibine batıyoruz. Üçünü birlikte çıkarıyoruz. Hemen yanındakine 2 adet aynı yere tekli trabzan yaparak, yani yalancı trabzan diyoruz biz ona, yaparak her birine 2 adet yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Her bir boşluğa 2 adet tekli trabzan yapıyoruz. Hepsini tek seferde çekiyoruz böyle. Evet, sıra sonumuza geldik. Buradan hemen kaydırma işlemi yaparak sıramızı bitirip bir tane zincir çekiyoruz ve burayı sonlandırıyoruz. İpimizi buradan koparacağız. Hemen bir üst sırada beyazımızı alıyoruz. Evet, beyazda bir tane zincir çekiyoruz. Burayı düğüm yapmak için. Şimdi bunu buradan geçiriyoruz. Evet, şimdi burada her sıra başına bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Her sıra başına batarak sık iğne yapıyoruz ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi yine aynı şekilde kaydırma tekniği ile bu sıramızı kapatıyoruz. Bir adet düğüm atarak bu ipimizi de buradan koparıyoruz. Şimdi en üst sırada karpuzumuzun kabuk kısmı var. Burayı da yeşille Evet, hemen sarıyoruz. Bir adet düğüm atarak yine başlıyoruz. Bir zincirle düğüm attık. Şimdi bunu da buradan çıkartıyoruz. Tepesi başından çekerek alıyoruz arkadaşlar. Evet. Çok büyük olmasını istemiyorum. Şöyle üzerinde şu şekilde kalacak. Böyle istedim. O yüzden yalancı trabzan yapmayacağım. Bunu da her sırasını birer tane sık iğne yaparak bitireceğim. Bakın karpuzumuz oluşmaya başladı. İpimizi içinden yürüterek götürüyoruz yine. Evet, sıra sonuna geldik. Yine bu şekilde kaydırma işlemiyle sıramızı kapatıp bir adet düğüm atıyoruz ve bunu buradan çıkartıyoruz. Şimdi ipimizi koparmadan hemen burayı bu şekilde aynı yeşil iple iğne ile böyle arasından dikerek götürüp burayı birleştireceğiz arkadaşlar. Bir tane karpuz dilimimiz olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikisini birleştirip diktim. Yuvarlaktı karpuzumuz. Şimdi bir adet karpuz dilimimiz oluştu. Hemen çekirdeklerine geçiyoruz. Onun için siyah bir ipe ihtiyacımız var. Evet, hemen çekirdeklerini dikiyoruz. Evet, bu şekilde rastgele diktik çekirdeklerimizi. Arka kısmının hiçbir önemi yok. Orayı çünkü böyle bilekliğimize yapıştıracağım. Şöyle çapraz bir şekilde yapıştırmayı düşünüyorum ben. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bu şekilde silikonla yapıştıralım arkadaşlar. Bilekliğimiz hazır. Bakın şöyle. Bir sonraki videomda da farklı bir versiyonunu göstereceğim size. Onu da bu renkte yapmayı düşünüyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Instagram sayfamda yine aynı isimde Kardelen Tasarım Dünyası. Oradan da beni takip ederek bütün yapılış videolarına, bütün ayrıntılara, detaylara oradan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.